Elliniko, Atina'nın en iddialı yeni projesi, yükselen akıllı bir şehir, yepyeni bir vizyon. Küresel vatandaşlar, yatırımcılar ve çağdaş aileler için tasarlandı. Sürdürülebilirlik ve yaşam kalitesini merkeze alan modern bir topluluk yapısı. Her büyük şehrin bir dönüm noktası vardır. Atina için o an Elliniko'da yaşanıyor. Burası bir zamanlar Atina'nın uluslararası havalimanına ev sahipliği yapıyordu. Bugünse Avrupa'nın en kapsamlı şehir dönüşüm projelerinden birine sahne oluyor. Yükselen şey sadece yeni bir mahalle değil, yaşamın nasıl olması gerektiğine dair yeni bir vizyon. Elliniko, şehir içinde bir şehir. Akıllı, sürdürülebilir, kıyı odaklı, yaşamın planlı hali. Gökyüzüne uzanan parklar, doğayla iç içe yapılmış binalar ve hayatın deniz, şehir ve gelecekle akıp gittiği bir düzlem. Yüksek gelirli bireyler ve vizyoner yatırımcılar için Elliniko nadir bir fırsat sunuyor. Henüz hikayenin başında yer alma şansı. Little Athens gibi konut alanları çoktan şekillenmeye başladı. Konfor, mahremiyet ve doğa dostu mimariyle tasarlanmış alçak katlı yapılar. Burada lüks, sadece mermer değil, temiz hava demek, yürünebilir sokaklar, hayata uyum sağlayan teknoloji, güzel olduğu kadar akıllı ve sürdürülebilir evler. Ve hala lokasyonun önemi var. Elliniko denizle sınır, Glifada'ya komşu ve şehir merkezine doğrudan ulaşım sağlayan metro hattı üzerinde. İster evden çalışın, ister sık seyahat edin ya da hem şehir hem sahil hayatı isteyin, her şey elinizin altında. Evet, hala inşaat devam ediyor. Ama işte fırsat da tam burada. Burası sadece yaşanacak bir yer değil, daha adı duyulmadan önce ait olunacak bir yer. Elliniko, geçmiş değil, bir sonraki bölüm. İleri düşünen ve niyetle yatırım yapanlar için gerçek anlamda istisnai bir fırsat.